Atalı ağabeyimizle 80 öncesi, 1980 öncesinde 70'li yıllarda Gebze'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu yöneticiliğini yapmış. 1969 yılında Milliyetçi Hareket Partisi kurulduğunda ilk partimizin üyesi olan bir büyüğümüzdü. Ben de 80 öncesinde rahmetli Yılmaz Taşkın Başkanımızın yönetiminde kendisiyle beraber görev aldım. Bu onuru yaşadım. Yılmaz Taşkın ilçe başkanımız şehit edildikten sonrasında 79 senesinin 10. ayında kendisi il başkanımızın burada gelip bizimle yaptığı toplantı sonrasında içinden geçtiğimiz zor şartlardan geçiyoruz. Kimin sıranın kimde olduğu belli olmadığı bir dönemdeyiz. Onun için göreve almak isteyen var mı dediğinde sıranın kendisinde olduğunu bile bile bu göreve her arkadaşım talip olur ama başkan yardımcısı olarak bu görev bana yakışır diyerek görevden kaçmamış, o şuur ve bilinçte bir ülkücü ağabeyimizdi. Bugün kendisinin bu elim yakalandığı rahatsızlıktan dolayı vefat haberini aldık. Çok üzgünüz. Camiamızın ve tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyorum. Ben de onunla tanışma onur ve şerefine nail oldum. Aynı yönetimde bulunma şerefine nail oldum. Bundan dolayı da mutluyum, bahtiyarım. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Çok sağ olun. Sağ olun.
Para başsağlığı diliyoruz. Bütün camiamıza başsağlığı diliyorum.
Çok uzun senelerdir tanıdığımız, burada 12 Eylül öncesinde ülkücü harekette emeği olan, hizmetleri olan, her daim güler yüzlü, sevdiğimiz bir abimizdi. Uzun süredir hastalıkla mücadele ediyordu. En son günü gelmiş ebediyete göçtü. Allah yolunu açık, hesabını kolay, menzilini cennet eylesin. Bütün ülküdaşlarımızın başı sağ olsun. Teşekkür.
Evet, bugün acı bir günümüz. Çok değerli abimiz İsmail abimizi kaybetmenin üzgünlüğünü yaşıyoruz. İsmail abimiz 80 öncesi ona ilçe başkanlık görevi verildiğinde kendisi ben başkanlığa değil şehit olmaya adayım diye sözlerde bulunup görevi kabul etmiştir. Allah gani gani rahmet eylesin. Ailesine ve bütün sevenlerine ve Milliyetçi Hareket Partisi camiasına başsağlığı diliyorum.
İsmail abimizi sevdiğimiz, saydığımız bir abimizdi. Kanaat önderlerimizden diye tabir edebilirim. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Gani gani.
Başka bir şey diyemem.
Çocukluğumuzdan beri bizlere hep ön ayak olan, sevdiğimiz bir komşumuz, çok değer verdiğimiz bir abimiz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Burada Gebze'de tanınmış, sevilen ve ülkücü camianın da gerçek önderlerinden biriydi. Hep gençlerimize sahip çıktı. Onların yanlış yolda olmalarını engelledi. Hepimiz üzüntülüyüz yani başka diyecek bir şey yok.
Yani İsmail Atalı amcam yıllarını siyasete ve şeye vermişti. Hemşericiliğe çok önem verildi. Devlet şeylere milliyetçi, çok milliyetçi birisiydi. Bütün partilerde adam olsun diye de beni getirdi Refah Partisi'ne üye etti. Hatta Ali Malkoç da o zaman ilçe başkanımız. Ali abi dedi ki al dedi sana dedi bir tane adam veriyorum. Adam gibi adam, bunu yetiştir dedi. Tabi ondan sonra da millet ona kızdı. Niye bunu MHP'ye almadın da getirdin Refah Partisi'ne verdin diye. Amcamla öyle bir anım var. Amcam iyi bir insandı. Dört dörtlük bir insandı. Allah gani gani rahmet eylesin. Siz bu Gebze camiası, basın camiasında da gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Amin.
Evet, bugün çok üzgünüm şahsen. 60 yıldan beri tanıdığım ülkücü camianın dava önderlerinden Gebze'nin milletin parti binası önünden geçmekten korktuğu dönemlerde ilçe başkanlığını yapmış İsmail Atalı abimizi bugün ebediyete yolcu edeceğiz. Söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Bütün camiamızın başı sağ olsun. Gelen bütün herkese de teşekkür ediyorum. Yapacak, söyleyecek bir şey yok. O sırasını savuyor. Teşekkür ederim.
İlk önce gani gani rahmet dileyin Cenab-ı Allah'tan. Gebze'nin ve Gebze civarlarının toplumunun içerisinde sevilen sayılan bir insanıydı. Bu davaya da çok büyük hizmetleri oldu. Allah nur yolunda yatırsın, günahlarını affeylesin. Çok sevdiğimiz bir insanıydı. İşte teşkilatta, davada biliyorsun kimsenin sahip çıkamadığı yerlerde ayakta duran tek insanlardan birisi de buydu. Ne diyelim? Nur yolunda yatsın.
Sevgili abimiz, dava arkadaşımız. Yani bizim için çok büyük bir kayıp. Ya burada bu bölgede ülkücü hareketin duayenlerinden bir tanesi. Çok tabii üzüntülüyüz. Yani takdir isterdi ki biraz daha bizimle beraber olsaydı, ondan faydalanabilseydik, engin bilgilerinden faydalanabilseydik. Faydalanabildiğimiz kadar faydalandık. Ya da Allah'ın izniyle de onların çizmiş olduğu yoldan, rahmetli başbuğumuzla beraber onların çizmiş olduğu yoldan devam edeceğiz. Rabbim yattığı yerde utandırmasın, cümle geçmişlerimize rahmet eylesin, cümle ülküdaşlarımıza rahmet eylesin. Bu vatan için, bayrak için, ezan için, şehadet şerbetine kavuşan tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun.
İsmail Atalı abimiz bizim çocukluğumuzdan beri bildiğimiz, tanıdığımız değerli bir parti büyüğümüz. Eski ilçe başkanlarımızdan. Ölümü tabii ki bizim camiamızı ve bizleri çok üzmüştür. Allah rahmet eylesin. Ailesine ve ülkücü camiaya sabırlar dilerim.
Rahmetiyle ve merhametiyle muamele eylesin. Merhuma dünyadan ahirete intikal eden haklarınızı helal edin. Helal olsun. Bir dahi helal edin. Helal olsun. Aynı minval üzere tekrar helal edin. Helal olsun. Kendilerine bil vekale biz de size olan haklarımızı helal ediyoruz. Merhumdan razı mısınız? Razıyız. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Cenaze namazını dört tekbirle kılıyoruz. Meyit Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.